Şimdi arkadaşlar osiloskop ekranında gördüğümüz e, sinyallerin tabloyu bir de kağıt üzerinde görelim arkadaşlar. Bakın osiloskop ekranını düşünecek olursak bu düşey eksenimiz arkadaşlar voltaj olarak, yatay eksenimizde zaman ekseni olarak adlandırıyoruz. Aslında burada e, bu eksen birebir bir grafik eksenidir arkadaşlar. Nasıl ki grafik çizerken grafiği voltaj ve zaman ekseni olarak adlandırıyorsak osiloskopta da aynı durum geçerli. Bir grafiği çizdiğimiz zaman her bir e, ölçek adımını belirleriz değil mi arkadaşlar? Mesela burada her bir adım bir volt olarak tanımlanmış olsun. Burada da yatayda da her bir adımımız bir milisaniye olarak adlan, adlandırılmış. E, ve bu eksenlerde bir sinüs işareti çize, çizmeyi düşünürsek arkadaşlar bakın mesela şuradaki pik noktası üç volta ulaşmış değil mi arkadaşlar? Yani ben eğer ki bunları görmesem, şu değerleri görmediğim takdirde de ölçeğin bir volt olduğunu bildiğim takdirde de bunun maksimum değerinin üç volt olduğunu anlarım. Şurada da arkadaşlar bakın bu sürenin de dört milisaniye olduğunu, dört milisaniye olduğunu anlamlandırabilirim. Buradaki arkadaşlar voltajın her bir ölçü birimine biz volt bölü div diyoruz. Yani her bir division, her bir bölüm, her bir eksen bir volt değerine denk geliyor. Yatayda ise time bölü div kavramı kullanıyoruz. Bu kavram da e, yataydaki her bir eksenin e, aldığı süreyi bize belirtiyor arkadaşlar. Şimdi şurada örneklere bakalım. Bakın arkadaşlar burada volt bölü divimiz bir volt olarak belirtilmiş. Time bölü div ise bir mikrosaniye. Yani bakın osiloskop ekranında şurası sıfır noktası ise bir volt, iki volt, üç volt, dört volt, beş volt seviyesi olarak gösterebiliriz. Negatif olarak da eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş olarak adlandırabilirim. Yatayda ise bakın bir mikrosaniye, iki mikrosaniye, üç mikrosaniye, dört mikrosaniye, beş mikrosaniye olarak geçen zaman sıfırdan itibaren alabilirim. Tabi diyelim ki e, sinüs işaretimiz arkadaşlar buradan başlayıp şurada bittiğini düşündüğümüz takdirde bakın alınan süre gene bir milisaniye, iki milisaniye, üç milisaniye, dört milisaniye. Yani başlangıç noktasını siz belirleyerek geçen süreyi eksenlere bakarak tespit edebilirsiniz arkadaşlar.
Şurada bakacak olursak, bakın burada bir sinüs işareti çizilmiş. Bu sinüs işaretinin başladığı noktadan bittiği noktaya kadar geçen süre periyottu ve her bir time bölü div bir mikrosaniye olduğu için sayalım bakalım kaç mikrosaniye geçmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı mikrosaniyede periyodunu tamamlayan bir sinüs işaretim var arkadaşlar. Genliği de bakın arkadaşlar sıfır volt sahasından bir, iki, üç, dört şurası şu eksene ulaştığı için V max noktası dört volttur arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla sinyallerimi ölçebilirim. Bakın burada altı mikrosaniyelik bir alan geçmiş. Tepeden tepeye değerimi de ölçebilirim. V max ile V min arasındaki voltaj farkına biz V P P diyorduk. Bakın arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kare var. Yani volt bölü divde bir volt olduğuna göre V P P sekiz volt değerine sahiptir arkadaşlar. Başka bir örneğe bakalım arkadaşlar. Burada da volt bölü div sıfır nokta beş mikrosaniye olarak tanımlanmış. Yani artık karelerin bir mikrosaniye değil sıfır nokta beş mikrosaniye. Ee, bu halde ne olacaktır arkadaşlar? Periyot. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kare var. Başlangıcıyla bitişi arasında. Bu ne demek? Periyodunun altı mikrosaniye olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Bakın yukarıdaki grafikte neydi? Yukarıdaki grafikte de periyodum altı mikrosaniyeydi. Aşağıdaki grafikte de periyodum altı mikrosaniye. Bu iki sinyal arasında ne fark var arkadaşlar? İki sinyal birebir aynı sinyallerdir. Sadece farklı gösterilmiş, gösterilmişlerdir arkadaşlar. Yani ben eğer ki bunu e, ölçeği değiştirirsem sıfır nokta beş mikrosaniye dersem her bir adımı sinyali daha büyük göstereceğim. Burada da her bir adım bir mikrosaniye olursa sanki sinyali daha dar gibi göstereceğim. Ama bu sinyali değiştirir mi? Asla değiştirmez. Sadece bizim gösterimimizi değiştirir. Yani volt bölü div'i değiştirerek sinyalin gösterimini değiştirebilirim. Volt bölü div'i de değiştirerek sinyali gösterebilirim. Ee, sinyali örneğin burada volt bölü div bir volt olarak belirtilmiş. Bunu iki volt, üç volt veya beş volt olarak da belirtebilirim. Örneğin arkadaşlar burada volt bölü div'i volt bölü div'i iki volt kabul ettiğim takdirde bu aynı sinyalin nasıl oluşması gerekiyor? Sinyalimizin tepe noktasına bakalım. bir, iki, üç, dört. Şu çıktığı nokta dört volt V max değeri. Sinyalimizin time bölü div'i değişmeyeceği için e, fre-, e, periyodunun alacağı süre değişmeyecek. Volt bölü div iki ise ulaşması gereken V max değeri gene dört volt olacak. Bir eksen iki volt, ikincisi dört volt. Bakın arkadaşlar, ulaşacağı maksimum nokta burası. Gördünüz mü? Sinyali bu şekilde gösterdim. Ölçeklerimi değiştirdim. Ama sinyalim yine değişmedi. Sinyalim aynı sinyal. Yalnızca gösterimim değişti. Yani osiloskop bu iki ölçek değerini değiştirerek sinyali ekrana sunan bir cihazdır arkadaşlar osiloskopumuz. Şimdi arkadaşlar osiloskopumuzun aynı şekilde e, şu örneği de osiloskop ekranımızda biraz önce bahsettiğimiz e, üç voltluk bir sinyal vardı değil mi arkadaşlar? Bakın sahası bir volt. Şimdi ben bu volt bölü divi sıfır nokta beş volta getiriyorum. Bakın volta, volt bölü divi şu zaten dikey, dik konum ve vertical'dan anlayabiliriz arkadaşlar. Bu dik konumu değiştirdiğim takdirde bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Volt bölü divim beş yüz milivolt oldu. beş yüz milivolt. Yani her bir kareye beş yüz milivolt dedim. Karelerimizi sayalım. Tepeden tepeye değeri neymiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kare var. altı kare çarpı sıfır nokta beş eşittir üç volt. Yani gördüğünüz gibi sinyal kesinlikle değişmez. Osiloskop sinyali asla değiştirmez. Sinyalin gösterimini değiştirir. Yani siz nasıl isterseniz o şekilde gösterir arkadaşlar. Bakın time bölü div ekseni beş yüz mikrosaniye. Bu beş yüz mikrosaniyeyi de değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın iki karede bir periyodu tamamlanıyordu ve toplam geçen süre periyot bir milisaniyeydi. Ve bu sinyal bir kilohertzlik bir sinyaldi. Bakın horizontal yatay eksende ki nobu değiştirerek, nobu çevirerek bakın arkadaşlar. Şimdi iki yüz mikrosaniyeye getirdim. Yani her bir eksen iki yüz mikrosaniye. Bakalım bir periyodun tamamlanması için gerekli süre ne kadarmış? bir, iki, üç, dört, beş kare. beş kare çarpı iki yüz mikrosaniye eşittir bir milisaniye. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Sinyal yine bir milisaniyede tamamlanıyor. Bu da bir kilohertzlik bir sinyal olduğu anlamına geliyor. Yani osiloskopum asla sinyalleri değiştirmiyor. Sadece sinyalleri gösteriyor. Aynı bir televizyon gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Televizyonun antenine nasıl e, sinyaller geliyor ve bu sinyalleri ekrana gösteriyor. Osiloskopta aldığı sinyalleri, probuyla aldığı sinyalleri gösterir arkadaşlar. Şimdi probuna gelecek olursak arkadaşlar, bakın probunun iki tane ucu vardır arkadaşlar. Birinci ucumuz sinyal ucu, pozitif uç. Diğeri de negatif uç. Şimdi herhangi bir devreye ben pozitif ucu bağlayıp negatif ucu bağlamadığım zaman bu sinyalde doğru bir sonuç alamam arkadaşlar. Çünkü toprak ucu referans uç olarak adlan, adlandırılır. Yani bu sinyal voltajın nereye göre olduğu anlamına gelir. Eğer ki siz referansı toprağa bağlıyorsanız, bakın burada da bir toprak işareti var. Yani sinyali ben buraya toprağa bağlayacağım ki pozitifi sinyale bağladığım takdirde ne olacaktır? Sinyal toprak referansına göre demektir arkadaşlar. Referansı bağlamadığınız takdirde bulduğunuz sonuç kesinlikle hatalıdır. Çünkü nereye göre olduğunu bile, bilinemez, belirsizlik oluşturur. O yüzden her zaman referanslarımızı bağlıyoruz. Bu cihazda referans ile sinyalin referansı birbirine içeriden bağlı olduğu için bağlamadığımız takdirde de doğru sonucu gösteriyor. Ama bağımsız bir devrede toprağa bağlı olmayan, yani toprak referansını almadığım bir devrede asla doğru sonuç elde edemem arkadaşlar. Yani bu referans şu gibidir. Yani bir insanın boyunu sorarsanız boyun kaç santim? Ayaklarından başının üzerine kadar olan mesafeyi sorarsınız. Referansınızı yer olarak alırsınız değil mi arkadaşlar? Yerle benim başımın üzeri arası bir yüz seksen santimetredir dersiniz. Ancak referansını belinizden alırsanız belki sonuç bir metre çıkacaktır. O yüzden referansı yanlış noktaya göre alırsanız sonucunuz yanlış olacaktır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Referans çok hayati bir nokta. Burada osiloskopun açıklamaları var. Burada da arkadaşlar kullanacağımız breadboard e, boardları var arkadaşlar. Şimdi breadboardlar arkadaşlar bizim komponentleri bağladığımız boardlarımız arkadaşlar. Bu bize birçok elemanı bağlamakta kolaylık sağlıyor. Neden? Çünkü buradaki delikler arkadaşlar bazıları içeriden birbirine bağlı. Hangileri içeriden bağlı? Bakın arkadaşlar şurada beş tane iki tane hat var. Beşlik iki hat var. Bunlar tepeden dikey olarak birbirine içeriden bağlı arkadaşlar. Şu beş hat birbirine bağlı ama yandakiyle birbirine bağlı değil. Yani yandakiyle açık devre ama düşey olarak birbirine bağlı hatlar arkadaşlar. Bakın şurada da zaten hatların hangileri birbirine bağlı olduğu mavi çerçeveyle çizilmiş. Bu mavi çerçeve içindeki bütün hatlar birbirine bağlı. Ama yanındakiyle değil. Şimdi arkadaşlar biz peki bunu nasıl kullanıyoruz? Biz şöyle kullanıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki benim iki tane komponentim var. Bakın arkadaşlar iki tane komponentim var. Bu iki komponentin birbirine bağlanması gerekiyor. Nasıl yapacağım? Eğer ki ben bir göze soktuğum zaman bu komponenti diğerini de aynı kolona takarsam bu iki elemanı birbirine bağlamış olurum. Böylelikle istediğim devre bağlantılarını sağlarım. Komponentlere de zarar vermemiş olurum. İstediğim gibi kullanabilirim. Yani bu kolonlar, dikey kolonlar birbirine bağlı ama yatay kolonlar birbirine bağlı değil. Mesela şöyle bir bağlantı yaptığım zaman bunlar birbirine bağlı değil. Birbirine bağlamak için ne yapmam gerekiyor? Bakın aynı kolona bağlamam gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bağladığım takdirde devremi kurabilirim. İki komponenti birbirine bağlamış olurum arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burada örnek bir devre verilmiş arkadaşlar. Bakın. Şuna R bir, R iki, R üç diyelim. R bir, R iki ve R üç. Bakın arkadaşlar şimdi R birin güç kaynağı batarya R bir direncinin A, A ucuna, B ucuna, A ucuna bağlanması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın devrede nasıl kullanılmış? R bir direnci herhangi bir noktaya bağlanılmış. Bataryayı bağlamak içinse aynı kolona e, artı uç bağlanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu ikisi birbirine bağlı demek. Diğer ucu ise farklı bir kolonda. Eğer bu ucu da aynı kolona bağlasaydım bu direnci kısa devre etmiş olurdum. Bu devrem çalışmayacak anlamına gelirdi. Ama farklı bir kolona bağladığım için artık şurada B ve C noktalarını birbirine bağlayabilirim ki B ve C birbirine bağlı olması için aynı kolona takılması gerekiyor. Bakın R iki direnci de aynı kolona takılmış. R iki direncinin D ucuyla E ucu, R üç direncinin E ucu birbirine bağlı olması lazım. R iki direncinin D ucunu bambaşka bir yere takıyorum. Bakın şu kolondan başka bir kolona takıyorum. Şu aradaki boşluk bu iki şeyi ayırır. Bu kolonda da R üç direncinin E ucunu aynı kolona takarsam bu ikisini bağlamış olurum. R üç direncinin F ucu Bataryanın negatif ucuna bağlı olması gerektiği için bakın bunları da ayrı bir kolonda birbirine bağlıyorum. Böylece devremi kurmuş olurum arkadaşlar. Breadboard'u da bu şekilde kullanabiliriz. Deneylerimizde, deneylerimizde birçok hata kaynağı var arkadaşlar. E, deneyleri yaptığımız zaman bu hata kaynaklarına değiniriz. Şimdi arkadaşlar sinyal jeneratöründen örnek bir sinyal üretip bu sinyali gözlemleyelim arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi herhangi bir devrede sinyali görmek için e, toprak noktalarının birbirine bağlanması gerekiyor. Bakın e, sinyal jeneratöründe artı ve eksi ucu var. Bu artı ve eksi ucu sinyal jeneratöründe de eksi ucu bağlamazsam asla sinyal göremem arkadaşlar. Çünkü sinyal de şunu diyor. Benim referansım bu noktaya göredir diyor. Bu noktaya, bu sıfır volt noktasına göre üç volt çıkacağım veya eksi üç volt noktasına geleceğim demektir. Bunu bağlamadığımız takdirde tek ucun hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Şimdi osiloskopun da negatif noktasıyla sinyal jeneratörünün negatif noktasını birbirine bağlıyorum. Referansları birbirine eşitlemiş oluyorum. Daha sonra artıyla eksi ucu birbirine bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar osiloskop e, sinyal jeneratörü ekranında sinyalimizi sinüs yüz hertz ve V peak değeri bir volt olarak ayarlamıştım. Şimdi bunu osiloskop ekranında görelim. Osiloskopumuzun bir diğer butonu da auto butonu arkadaşlar. Yani otomatik olarak sinyal sahasını bize bulan butondur arkadaşlar. İkinci kanalda bağlı olduğu için onu da bulmaya çalıştı. Ama ikinci kanala ihtiyacımız yok. Şöyle büyütelim sinyalimizi. Şimdi arkadaşlar bakın bir sinüs sinyali elde ettik. Sinüs sinyalimiz beş yüz milivolt volt bölü D sahasında. Hemen sinyalimizin genliğini Vmax ve Vmin noktalarını ölçelim. bir volt, bir buçuk, iki buçuk ve üç. Yaklaşık üç V P P'lik bir sinyal, üç kare var arkadaşlar değil mi? bir, iki, üç kare. bir buçuk ve aşağıda da bir buçuk, üç kare var. üç kare çarpı sıfır nokta beş, bir buçuk volt yapıyor arkadaşlar. V P P değeri bir buçuk volt yapıyor. Peki ben V P P değerini neye ayarlamıştım arkadaşlar? A M P L değeri V peak'ti. V peak bir volttu. V peak bir voltsa V P P değeri iki volt olması lazım değil mi arkadaşlar? Bu tepeden tepeye iki volt demektir. Peki tepeden tepeye iki volt elde ettim mi?
Tam olarak tepeden tepeye iki volt elde edemedim. Bunun nedeni cihazın tam net olarak kusursuz bir şekilde sinyal üretememesidir. Ee, yaklaşık sekiz yüz milivolta sekiz yüz milivoltluk bir sinyal üretti. V P P değerim de iki volt yerine bir nokta altı volt gibi bir değer oluştu. Bu şaşı-, bu sizi şaşırtmasın. Şimdi arkadaşlar frekansımı yüz hertz olarak belirlemiştim. yüz hertzlik bir frekansın periyodu nedir? on milisaniye olması gerekiyordur arkadaşlar. Yani sinyalin başladığı noktadan bittiği noktaya kadar on milisaniye geçmelidir. Bakalım kaç kare var? bir, iki, üç, dört, beş kare var. Ve zaman ekseniminde her bir kare, her bir eksen iki olduğuna göre beş kere iki on milisaniye, yani on milisaniyede bir sinüs tamamlanıyorsa bir saniyede yüz sinüs tamamlanır arkadaşlar. Frekansım da yüz hertz. Bu şekilde hem sinyal üretebilirim hem de bunu osiloskop üzerinde gözlemleyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.